Vay be İlmi abi. Demek yurt dışına açılıyorsun ha. Çok şükür çocuklar. Global ticaret uzmanımız Mehmet Bey olmasa... ...biz bu işi hayal bile edemezdik. Ne demek İlmi Bey? Biz her şeyi beraber başardık. Ya İlmi abi... ...bu bizim milli meselemiz. O zaman... da başını... ...duman almış... ...gümüşte durmuş... benim arkadaşlar Sesimizi yer göksün inlesin Sen adın ona her yerindesin Sesimizi yer göksün inlesin Sen adın ona her yerindesin banklı ihracatta da farklı. Siz de dünyaya açılmak, ihracatla büyümek istiyorsanız Türkiye'nin dört bir yanındaki global ticaret uzmanlarımızla yanınızdayız. Türkiye'nin geleceği için yürüyelim arkadaşlar.